Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Tofaş kaput izolasyon montajı, izolatör. Gördüğünüz gibi bu benim eski aracımdan kalma klipsler arkadaşlar. 8 tane var. Yetmediği yerde eski klasik yöntem, akıllı vida yöntemiyle müdahale edeceğiz. Çirkin olacağını sanmıyorum. Bakacağız arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi montajını yaptım. Arkadaşlar klipsler yetmediği için dediğim gibi akıllı vida ile takviye yaptım. Hatta bayağı bir akıllı vida ile yaptım hatta. Arkadaşlar bu akıllı vidaları atarken dikkat etmeniz gereken, şimdi bu kaputun kendisi hariç bu kabartmalar var, kanallar var. Gördüğünüz gibi şöyle bir kabartmalar, şu kabartmalar, şu kanallar, yani bu onları takip edip onlara vidalarsanız en sağlıklı vidalamayı yaparsınız arkadaşlar. Gerisi hikaye. Yani yanlışlıkla kaputu delmemeye özen gösterin. Gördüğünüz gibi. Şimdi aracı çalıştırıp deneyeceğiz bakalım işe yarıyor mu gerçekten izolasyon. Aracımı bugün hiç çalıştırmamıştım. Bakalım çalıştırıp deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sesi büyük ölçüde azalttı. Bence gayet iyi, başarılı.